Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle bir de yine YouTube izleyeceğiz. Çıkalım. YouTube'u izleyeceğiz. İçine gidiyoruz, izliyoruz.
Oldu. Valla o kadar çok destek geldi ki benim takipçilerimden. Yani benden daha fazla heyecanlı insanlar bile var. Onlar var ya benim adamım ya. Onlar benim adamım. Biraz <laughs> gaza geldim, kusura bakmayın. Evet, bir milyon ne zaman oldum diye baktım. Yani bir milyondan iki milyona ne kadar süre geçmiş diye bakayım dedim kanalıma. iki milyon bugün olduk. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi bir. bir milyon ne zaman olduk diye bir girdim kanalıma. bir milyon tam şu videoda olmuşuz. Tam bu videoda. Ve şimdi bir milyon. Evet, on altı Nisan iki bin yirmide bir milyon olmuşum. Yani bir yıl üç gün sürdü. üç yüz altmış sekiz günde bir milyon abone almışız. Bakalım üç milyona yine bir yılda mı ulaşacağız? Yoksa hiç ulaşamayacak mıyız? Yoksa daha kısa sürede mi ulaşacağız? Bunu bu sene göreceğiz. iki bin yirmi ikiye kadar olur muyuz göreceğiz. Diz şarkısı gelecek. Hasta olduğumdan dolayı biraz ertelendi, gecikti. Ama şu an iyileştim. Çalışmalara başladım. Sözümü tutacağım. kırk sekiz saat yayını da Ramazan'dan dolayı yapamıyorum. Çünkü oruç var biliyorsunuz. Ramazan'dan sonra da kırk sekiz saat yayınımız gelecek. Ve bugün hepinize teşekkür ediyorum. iki milyon abone özel böyle bir altmış bin like gönlünüzden koparsa atın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Ramazan'a özel Brawl Stars Ramazan versiyon videoları izleyeceğiz. Geçen sene böyle bir video yapmıştım tam da Ramazan ayında ve bu sene de yapayım dedim. Çünkü bir sürü kişi Brawl Stars Ramazan ayı versiyon modu yapmış. Bayağı da güzel videolar çıkmış. Hem de Ramazan özel böyle video yapmamız lazımdı. Eğer daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, zaten az önce altmış bin like dedim. Neyse, altmış bin like gelirse devam eder. Onu da söyleyeyim. Hızlı bir şekilde izleyelim. Brawl Stars'ta Ramazan olsaydı bu video eğlence amaçlı yapılmıştır. Hiçbir art niyetle yapılmamıştır diyor. Bakalım. Evet, yükleniş ekranı, bismillah. Daha iyi videolar da yapılmış. Bu arada ne ekstra var? Ha, şeker var elinde. Evet. Oo, Frank'in elinde davul var. Çarşı, pide kuyruğu, Ramazan topu, iftar, cemaat, cami. Bu arada kötüden iyiye doğru gideceğiz. Aslında kötüden değil de daha da iyileri var. Onları da göstereceğim birazdan. Gavurlar. Nihat Hatipoğlu <laughs> artık şeker dağıtıyor. <laughs> Çok iyiymiş ya. İftar yemekleri, aga pide var ya, su, hurma, sevap katlayıcı, <laughs> Ramazan özel. Abi çok iyi ya valla. Ramazan ayını da seviyorum ya. En sevdiğim ay gerçekten de Ramazan ayı. Sevap kapmaca, tekli pide, Ramazan topu, kafir avı.
Kapı, kapı, avı, kapı.
Sadece şu Ramazan ayında şu muhabbet beni çok darladı. Her videonun altına beş bin tane Allah orucunuzu kabul etsin yazıyorlar. Abi tamam, bir kere yazarsınız, iki kere yazarsınız da her videonun altına on bin yorumu da on bin aynısı olur mu ya? Artık biraz azaldı gibi. Yani bir yorum tutuyor diye insanlar aynı yorumu ata ata bir hal oldu yani. Cidden çok sıkıcı bir muhabbet. Diğer türlü Ramazan'ın her şeyini seviyorum. Hatta Ramazan'da şey oluyor arkadaşlar. Normalde çok günah işleyenler böyle Ramazan'a özel günah işlememeye çalışıyor. O da ayrı güzel. Sevap yolu. Poğaça mı lan? Çaycı Colt. Sevap katlayıcı. Yarım pide. Güzel ya. Burada ne var? Burada ekstra bir şey yok herhalde. Burada bir şey yok. Buraya niye? Aa!
Lan müziği açaydın iyiydi ya. Mesnevi. Ya abi tam moda giriyorum, sen müziği değiştiriyorsun. Mesnevi'den ders aldım diyecektik ya. Oruçlu sendi. Brawl Stars'ta savaşlarda artık katılmıyor. Ramazan'ı sende yaradı. Sabahtan akşama kadar uyuyan sen de uy uyandıranlara oruçluyum rahat verin diyor, evet. <clears throat> Boğazımda bir gıcık oluyor. Devam devam devam. Pide Mike. Bir elinde pide, bir elinde su. Mike amca çok susadı, ezanı duyar duymaz saldıracak demiş. Geç bunu da. Poğaça tik. Sabah sahura kalkan tik. Ellerinde poğaça alan tik. Sabahları uyan, karnını doyuruyor. Biraz kitap okumayı benim bence ya. Çaycı Colt. Limonunu hazırlayan Colt iftardan sonra çayını gene afiyetle yudumluyor. Oo, çok güzel yapmış lan. Çayı çok güzel tutuyor baksana. <laughs> Bayağı iyi, geç. Şekerci Barley. Eskiden rakiplerine zehirli madde fırlatan Barley oruç tutuyor. O yüzden artık şeker fırlatmaya başladı. Niye şeker fırlatıyor ki? Davulcu Faruk. Niye Frank değil Faruk? Evet, güzel video olmuş açıkçası arkadaşlar. Tasarlanmış falan filan. Ellerine sağlık. Bir de yeni yayınlanmış bir video var. on üç Nisan iki bin yirmi bir. Bakalım nasıl yapmışlar. Sunucuya bağlanılıyor. Güzel müzik. Aga güzel olmuş ha. Dur dur dur, geçme geçme bir bakalım ya. Top fırlatmaca, pideci bakkal, oruç tut, cami, müminler, karagöz, zurna, ekmek, su. Güzel ya, yapmışlar ama bir tane daha var arkadaşlar, o çok iyi. <laughs> Nihat Hatipoğlu zaten olmazsa olmaz. Aha. Ben varım lan. Hastayım Brawl Stars. Lan oğlum bizi oyuna almadılar ya. Valla önüne geleni aldılar, global partner yaptılar. Tabii ben başvuru yapmadım. Alınmak için de bir çaba sarf etmedim. Çünkü benlik değil abi. Ben kendim kurallarımı kendim belirliyorum. O yüzden birazcık herhalde giremedim. Ha canım istese girerim. Yani böyle ümit ediyorum ama <laughs> ya girmek zor değil arkadaşlar. Hani birçok kişi de şey diyor, neden global partner olmuyorsun diyor. Ya tabletten video çekmek gerekiyor. BlueStacks kullanmamak gerekiyor. Clickbait zaten global partnerlerden az yapıyorum. Emin olabilirsiniz. Hepsi benden fazla clickbait yapıyor ama benim sadece bir tablete geçmem lazım. Başvuru yapmam lazım. Bitti diye düşünüyorum. Tablete de geçirince belki başvuru yaparım, bilmiyorum. Davul kutusu o çok güzel tasarlanmış. Aa bayağı iyi. Burada ne var? Agalar bekleme davetiye. Burada pek bir şey yok. Çık geri aynen. Lütfen veresiye teklif etmeyiniz. <laughs> Sahur yayınları. Sıralama. Oğlum oruç sayısı ne lan? Sahur yayınları. Ya sahur yayınlarında beni koyun lan. Ben sahur yayınları yapıyorum. Bu akşam da yine yayındayız. Pide kutusu. Arkadaşlar şimdi en iyisine geçelim artık yavaştan. Bizim Ferhat zaten geçen sene yapmıştı arkadaşlar. Onu izlemiştik. Ferhat'ınki çok güzeldi. Ama Ferhat'ınkini zaten izlediğimiz için bir daha izlemenin lüzumu yok. Bu sene yapılan, yeni yapılan bir tane var. Brawl Stars Ramazan gelseydi diye bir video. Ramazan Stars. Gördüğünüz gibi bu da yapmış yine kendi şeyinde. Kardeşler, cemaat, muhabbet. Böyle güzel bir şey katmış mı ona bakıyorum da. Bunda o kadar iyi değil arkadaşlar. Bunu iz bak baktık yani on üzerinden dört yani.
Aga. Bu çok iyi be. Bu çok iyi be. Ama bu kesin telifli. <laughs> O yüzden bunu çok şey yapmayalım. Güzel yapmış arkadaşlar. Ya ben böyle şey müzikler duyunca böyle bir içim bir hoş oluyor ya. Evet, güzel yapmış arkadaşlar ama telifli müzik kullanmış maalesef ki. Ya Allah, cami, cemaat. Bakayım burada özel bir şey koymuş mu ona bakıyorum. E, davul var, fes var. Abi <laughs> sevap katlayıcı yine. Dur burayı nasıl yapmış dur. üç yüz altmış Yakut Ramazan Stars. Bir dokan al mı? Bir dokan al. <laughs> İşleniyor. Oğlum müzikten yiyeceğiz telif. Allah bereket versin. Vay be. Ramazan özel hurma. Adam uğraşmış ya valla. Ve kutudan sikkeler çıktı. Kalan öğe. Barley, Nita. Ve ne çıkacak? Aha. Vallahi çıkıyor. Çok iyi, gerçekten çok iyi yapmış. Yani arkadaşlar bir sürü böyle video var. Bunu da yapayım dedim. Bir tane de geçen seneden hazırlanmış var. Ee, yine bu telifi mi? Değil. Davulcu Bibi, Fırıncı Colt, Fırıncı Bibi, İmam Colt. Den ders aldım, aldım Mevlana gibi. Güzel yapmışlar, ellerine sağlık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video gel. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta bilgi yarışması yapacağız ve gerçekten de riskli bir yarışma olacak. Gördüğünüz gibi konuklarımız ve kendileri birazdan ölümle burun burun olacaklar. Hava buz gibi, havuz buz gibi ve birazdan düştüklerinde geberecek. Ben olsam hayatta girmezdim bu içeri ama onlar girdi. Chat, bu planda yoktu. Bunu iplediğini attım. Bizde de ortam böyle.
Abi ben birinci oldum ya.
Yani öylesine kestim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunu taksakallıyla bir video çektik. O da kartlardan ulaşabilirsiniz. Carlos'un da bir videosunu koyarım belki. Koy.
Belki belki.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün yanımızda yine Alfa var. Alfa hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Arkadaşlar Alfa ile dün bir bölüm çekiyor mu? Ya bu ne abi, nedir ya? Abi arkadaşlar dün altı yüz lira para harcadık.
Çıkmamış ya.
Bugün beş yüz lira harcadık. Ve kaç elmasımız kaldı? Ben bakıyorum.
Kaç kaldı şimdi?
üç yüz on bir.
üç yüz on bir.
Abi ne bu ya? Ben bir daha basıyorum. Ve çıkmaz. <laughs> Abi niye çıkmıyor? Niye?
Para boş boşuna gidiyor ya.
Para boşuna gidiyor abi. Arkadaşlar niye çıkmıyor? Ben bundan...
Niye çıkmıyor biliyor musunuz?
Niye?
Niye? Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum ya.
Onlara soruyorum şimdi.
Arkadaşlar <laughs> niye çıkmıyor?
Vallahi bilmiyorum.
Sen de sıra.
Şimdi
Abi son üç tane ne açacağız? Ve beş yaz.
Abi ben ağlayacağım artık valla. Sen bas Alfa.
Allah.
Yok aga sana vuran vurmuş Alfa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok buradan çıkmıyor, çıkmıyor. Ve abi ben de sıram. Ben artık bir çıkartayım arkadaşlar Alfa çünkü bakın bakın ee, şuradan göstereyim, yirmi dört karakterimiz var ve bizim yirmi iki tane karakterimiz eksik.
Kaç kaldı? iki yüz. Vallahi.
Nerede bu, niye çıkmıyor? Valla çıkmazsa artık yapacak bir şey yok. Ve veriyorum, bastım.
Belki oyun bizlerle dalga geçiyor.
Oyun bize dalga geçiyor bu arada.
Vallahi.
Net bir şekilde söylüyorum. Bundan da şey çıkmadı.
Bize dalga geçiyor vallahi. Net. Şimdi biliyorum yani.
Abi ben son bir şey yapmak istiyorum. Son bir şey. Şöyle bir on dokuz T L daha veriyorum. Artık bundan lütfen çıksın.
Lütfen, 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 lütfen.
Lütfen çıksın hadi abi. Son.
Sen sizinkiler söyle lütfen çıksın.
Abi nasıl çıkmaz? Nasıl çıkmaz ya?
Çıkmadı ya. Yine.
Arkadaşlar ben anlamıyorum. Çok para harcadık ama çıkmıyor. Bir sıkıntı var abi. Orana bakalım. Orana. Oranına bir bakalım. Oranın da gayet iyi aslında. Tamam. Abi ben son doksan T L.
O zaman
Evet artık yüz yetmiş elmas daha çektim.
başka karakterlerle yani bir şeyler.
Al ikisini de sen. Ben gerçekten artık bırakıyorum.
Arkadaşlar yani ben bu sefer kendime çok inanıyorum, güveniyorum. Valla.
Abi çıkmazsa bırakıyorum ben bu işi artık, yeter.
Şansımı deneyeceğim. Denemekten zarar gelmez. Bak hallederim şimdi. Hallederim dersem hallederim.
Bak oyun seni hiç sevmiyor ki.
Kesinlikle.
Evet bakalım bas. Vallahi benim gücüm kalmadı artık ha. Supercell ne yapmış bu oyuna anlamıyorum. Anlamıyorum. Aga. Evet tamam sen aç tamam.
Valla arkadaşlar bir dakika.
Bas bas bas, bunlardan bir şey çıkmıyor ve abi tamam ben açayım ya.
Aç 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 aç.
Vallahi artık ne diyeyim arkadaşlar bilmiyorum. Karakter normal.
Ben bu oyuna küstüm ya, küstüm. Hop.
Bırakıyoruz abi. Ben bırakıyorum abi cidden. Yani yapacak bir şey yok abi, hayvan gibi ben yatırdık hiçbir şey.
Ben artık yani ne tepki vereceğimi bilmiyorum gerçekten. Çok şaşırdım ya.
Son son otuz bir elmas. otuz bir.
otuz bir tamam. <laughs>
Son otuz bir elmas. Bir tane artık çıkartalım şu bak, otuz elmas.
Tamam.
Bas. Alfa artık ondan bir şey çıkar herhalde.
Basıyorum. Basıyorum.
Hadi bas sen sen.
Tamam tamam. Olacak şimdi. Olacak.
Hadi. Ya ananın.
Olacak. Bir dakika bir dakika.
Bırakıyoruz. Abi yok biz bırakalım biz bu işi. <laughs> Olmuyor abi biz. Bizden bir cacık oldu.
Oh my god.
Abi daha ne yapayım ki ben anlamadım ben. Yani hani yapabilecek her şeyi yaptım olmadı. Arkadaşlar son bir doksan T L daha.
Son bir sende.
Son bir doksan T L daha artık çıkacak lütfen bak yedi yüz lirayı.
Plütonlular zaten beni bana yardım etmezler ama
Plütonlar seni sevmiyor. Hadi.
beni sevmiyorlar gerçekten. Kız geldi.
Ne doğrulaması lan? Kart doğrulaması istiyor. Ver bana. Abi şunu doğrula. Niye çekmiyor abi o? Para bitmiş moruk. Yok çekmiyor. Çekmiyor mu? Kart da bitmiş. Alfa paramız bitti Alfa.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Abi karakter çıkartamadık. Arkadaşlar bugüne kadar herkese karakter Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün efsane videoyla karşınızdayım. Şu an arka plan biraz değişik, farklı bir yerdeyim. Şu an bir çekim için bir yere geldik ve Alfa ile karşılaştık. Alfa ile tanıştık. Alfa bir TikTok fenomeni arkadaşlar ve o da Brawl Stars oynuyormuş. Ve ben de dedim ki ona birazcık biraz kıyaklar yapalım ve karakter çıkartalım. Hesabına girdim Alfa'nın ve yirmi dört karakter var.
Hadi bakalım. Okey.
Bayağı oynamışsın aslında ya. Ba- karakterleri de maxlamışsın ama karakter çıkartmamışsın çok.
Evet, çıkarmamışım ama şimdi iki aydır oynuyorum ama.
Ne zamandır oynuyorsun? İki aydır, aynen. İki ayda güzel gelişmişsin. En çok hangisini çıkartmak istiyorsun burada?
Valla Leon.
Leon.
Leon'u çıkarmak isteyeceğim, evet.
Şunu al. Bu Leon aşırı iyi bir karakterdi de.
Bye bye. Video bitiyor arkadaşlar.
Efsane ya, efsane ya.
Eskiden çok iyiydi.
Bye.
Sonradan buna bir nerf geldi. Bu tabii biraz